Arkadaşlar merhaba. Sweatwallet'tan NEAR'a cüzdan aktarımı zaten biliyorsunuz, o problemi açtık. Çoğu arkadaşımız coinlerini aktarabildi. Ama genellikle şöyle bir problem oluyor. Elinde işte 3000 4000 coin var ama 8 coin aktarıyor ya da işte 100 coin aktarıyor. Geri kalanı aktarılmıyor. Böyle bir sorun oluyor bazı arkadaşlarda. Ben de böyle bir sorun olmadı. Aslında tamamını aktardı. İlk önce ne yaptım da ben hepsini aktardı? Arkadaşlar şimdi 0.1 coin gönderince düşük miktarda, herhalde öyle bir algoritması var. Düşük gönderiyor. Aynı problemi yaşadığımda ben bir arkadaşıma 10 coin gönderdim. Gönderdikten sonra hepsini aktardı. Belki 5 coin gönderince hepsini aktaracaktı ama yani hiç denemedim onu. Fakat bu arkadaşımıza gönderdiğimiz artık tetikleyici bir durum mu oluyor, ne oluyor bilmiyorum. Gönderdiğimiz coin miktarı yükselince tamamını aktardı. Aynı durumu başka bir arkadaşım da yaşadı. Onda da aynı şeyi söyledim. Onda da 10 coin gönderdik. Onun da problemi çözüldü. Tamamını aktardı. Yani coin'i gönderirken arkadaşlar bu bölüme girdiğimizde wallet hesabını, Near'daki wallet hesabını aktif ettikten sonra buraya gelince buraya arkadaşlar mesela ben kendime can 68 68 göndermeye çalıştığımda arkadaşlar buraya gönderdiğinizde arkadaşlar bu bölümde continue dedikten sonra arkadaşınıza 5 ya da 10 coin gönderin. Bir öyle deneyin. Olmazsa miktarı artırın. Yani elinizde yeterli coin varsa 20 coin bir şey değildir arkadaşlar. 20 coin yapın. Sonra gidin Near'daki wallet hesabınızı bir yenileyin bakalım. Genellikle anında aktarabiliyor. Bu şekilde problemi belki çözebilirsiniz. Bazı kişilerde bu problem çözülüyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bir deneyin. Yorumlarınızı muhakkak yapın. Çözüldüyse eğer bu şekilde başka bir kesin bir video çekeriz ya da yorumlara bakanlar için faydası olabilir.